Keşfet doğayı, yaşa macerayı. Kaptan Pengu ve arkadaşları. Bana derler kaptan, Kaptan Pengu. Doğayı çok sever, hep korurum onu.
Hey hey, ben siz şarkı mı yaptınız? Şarkı varsa mandalinasız olmaz. Doğayı korumak onu sevmeden olmaz. Misket, Felik, mandalina, kaptan. Açılın biraz, geldiler uzaktan. Var mısın bizimle doğanın keşfine? Hadi sen de gel öğren bizimle. Çözeriz biz bütün sırları. Kaptan Pengu ve arkadaşları.
Keşfet doğayı, yaşa macerayı. Kaptan Pengu ve arkadaşları. Keşfet doğayı, yaşa macerayı. Kaptan Pengu ve arkadaşları.
Vuu, vuu, vuu. Vuu, vuu, vuu.
Aa, niye attın ki? Çok güzel bir at resmiydi o.
Çizdiğimiz resimler küçük bir dağ oldu. Asabileceğimiz bir yer bulamadık. Uçak, gemi yapalım dedik. Ama ben bu oyundan da çok sıkıldım.
Şey, aslında benim canım da hiç kağıttan gemi yapmak istemiyor.
Hmm, başka bir şey oynayalım o zaman.
Ormana gittik, saklambaç oynadık. Ama serçeler yüzünden saklandığımız yerler belli oldu hep.
Haklısın. Deniz kenarında yaptığımız kumdan kaleler de dalgalar gelince bozuldu.
Nehir kenarına yaptığımız çadırımız da bozulmuş. İçindeki oyuncaklarımız hep dağılmış.
Keşke bize ait bir yerimiz olsaydı. Hem oyun oynayabileceğimiz hem de oyuncaklarımızı, resimlerimizi saklayabileceğimiz.
Keşke. Ama nerede? Ne güzel olurdu.
Vay canına.
Aa,
Aa, orada.
orada.
Evet, dünyanın farklı yerlerinde farklı malzemelerden yapılan evlerden bahsettik. Bunda iklim şartlarının, yeryüzü şekillerinin etkili olduğunu söyledik. Örneğin kutuplarda buz küplerinden iglolar, sıcak bölgelerde ısıdan korunmak amacıyla taştan evler yapılıyordu. Buraya kadar anlamadığınız ya da sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ne zaman ağacın üzerinde olan eve geçeceğiz mandalina?
Az sonra Zezeciğim. Başka sorunuz yoksa devam ediyorum. Ahşap evler genelde orman bölgelerinde yaygındır. Çeşitli sebeplerle kurumuş, canlılığını kaybetmiş ağaçlar işlenir ve ahşap ev yapımında kullanılır. Gelelim ağaç evlere.
Ağaç evlerin de yapım malzemesi ahşaptır genelde. Ama bu ismi almalarının sebebi ağaçların üzerine yapılmalarıdır. Ağaç evler bir ya da daha fazla ağaç dalının üzerine ahşap kullanılarak yapılan evlerdir. Genelde çocukların oyun alanı olarak kullanılır.
Ha?
Ders bitti çocuklar. Neden dağılmıyorsunuz? Hmm, ben gidiyorum. Çok işim var. Daha keyif yapıp uyuyacağım.
Bayılırım közlenmiş patlıcana, biberini, domatesini unutma. İşte oldu sana enfes bir salata. Şimdi ufak bir ateş yakıp patlıcanları közleyelim. Hı? Hmm. Hmm. Az önce buraya koymuştum. Nereye gitti benim topladığım odunlar?
Çiviyi çaktım tak tak. Oldu tıpkı bir salıncak. Mandalina burada keyif yapacak. Güzel saçlarını rüzgarda savuracak. Evet, burayı da çaktım. Kaldı iki parça. Sonra gelsin uykular, gitsin yorgunluklar. <laughs> Ee, nerede bu ahşap parçaları? Az önce şuraya koymuştum.
Ben de az önce aynı cümleyi kurdum.
Misket, gördün mü başıma geleni? Bütün gün yoruldum, tam dinleneceğim derken şu olana bak. Tahtalarım kayboldu.
Ne oluyor bu odunlara bugün? Bütün gün bahçeyle uğraştım. Tam güzel bir yemek yiyip dinleneyim derken benim de ateş yakacağım odunlarım kayboldu. Şurada biraz soluklanayım.
Aa, hayır oturma.
Ha? Eşyalarını paylaşmalısın mandalina.
Ama
Ah, ah, ah.
sandalye daha tamamlanmadı. İyi misin?
Ah, iyiyim iyiyim de niye uyarmıyorsun?
Oturma dedim ya misket. Tahtalarım kayıp. Bitiremedim sandalyemi.
Oo. Ah. Senin sandalyeni bitirmen, benim de yemek pişirmem için bir an önce malzemelerimizi bulmamız lazım.
Hmm. Mandalina, baksana şuna.
Aa, ağacın tepesinde bir kapı. Bu ne anlama geliyor?
Ee, ne anlama geliyor bilmiyorum ama bizim kaybolan odunların nerede olduğunu açıklıyor bu kapı.
O tahtalar sizin miydi?
Biz size ait olduğunu bilmiyorduk. Gerçekten. Çok özür dileriz.
Evet, orada öylece duruyorlardı. Biz de ağaç evimizi yapmak için aldık.
Ağaç ev mi? Bu da nereden geldi aklınıza?
Dersten ev çeşitlerini anlattı bugün mandalina.
Nerede oyun oynamaya kalksak bir şekilde oyunumuz bozuluyordu. Biz de bize ait olan bir yerimiz olsun istedik. Mandalina'nın gösterdiği resimdeki ev o kadar güzeldi ki nehir manzaralı bir ağaç ev yapmaya karar verdik.
Resimlerimizi duvarlarına asacaktık.
Kurabiye yapıp sizi misafirliğe çağıracaktık.
Hmm, kurabiye mi?
Derslerden sonra dinlenebileceğimiz koltuklar da yapacaktık.
Dinlenmek mi?
Ama burada evimizi yapmamıza yetecek kadar malzeme bulamadık. Bulduklarımız da sadece bu kadarını yapmaya yetti. Lütfen bize yardım edin.
Lütfen bize yardım edin.
Ormana gidelim.
Sizin ve bizim ihtiyacımız olan malzemeler ormanda mutlaka vardır.
Yemek?
Uyku.
Lütfen. Burada işimize yarar başka bir şey kalmadı gibi. Hadi gidelim. Hı? Pegu nerede?
Bilmem, az önce buradaydı. Malzeme arıyordu.
Harika. Bizim de şimdi onu aramamız gerekecek. Pegu! Pegu!
O, Pegu yok.
Ha?
Mandalina olur mu? <laughs>
Hmm, bayağı malzeme bulmuşsunuz.
Senden aldığımız odunlar gibi odunlar da bulduk.
Hah, bu çok iyi oldu. Yemeğimizi pişirebileceğim. Biz de Mandalina'nın sandalyesi ve sizin ağaç eviniz için epey malzeme bulduk. Eksiğimiz kalmadığına göre bence artık gidebiliriz.
Bir eksiğimiz var. Şu boylarda bir eksik.
Öyle mi? Aslında o boyda bir sürü ağacımız var ama...
Ağaç değil, bir penguen. Pegu'yu bulamıyoruz diyecektim ama galiba o bizi buldu. Şu gelen o değil mi?
<sighs> Hemen benimle gelmelisiniz. Çok acayip bir şey gördüm. Bir sürü ağaç heykeli. Hadi gelin, koşun.
Ağaç heykeli mi?
Ağaç heykeli mi?
Bunlar da ne böyle?
Taş desen değil, ağaç desen değil.
Ağaç ararken buraya kadar gelmişim. Görünce gözlerime inanamadım. Ne olduğunu da anlayamadım.
<laughs> Sence de bunlar onlar mı?
Evet, bence de onlar bunlar.
Kimler neyler?
Bunlar neyler?
Bu şeyler neyler?
Taşlaşmış ağaçlar.
Ne?
Ne?
Bir çeşit ağaç fosili de diyebiliriz.
Bu çok sık görülen bir doğa olayı değildir. Şahit olduğumuz için çok şanslıyız. Volkan külleri ya da mineralli sular altında kalan bazı ağaçlar bu şekilde taşlaşır.
İyi ama diğer ağaçlar gibi zamanla çürüyüp neden doğada kaybolmuyorlar da taşlaşıyorlar?
Çünkü volkan külleri ve mineralli sular onlara oksijensiz bir ortam sunuyor. Oksijen olmayınca çürüme de olmuyor. Hepsi birer ağaç heykeline dönüşüyor sanki.
Bu olağanüstü heykellerden birini ağaç evimizin içine koyabilir miyiz?
Maalesef Gugu, bunlar çok özeller. Bulundukları yerler birer müzeye, doğa parkına çevriliyor. Kaptan Pengu bu konuyla ilgilenecektir. Ama taşlaşmış ağaçların önünde bir fotoğrafınızı çekebiliriz. Çerçeveleyip evinize asarız.
Harika fikir.
Harika fikir. <laughs> Hadi şimdi bu resmi asabileceğimiz evimizi yapalım. Hava kararmak üzere.
Zeze haklı. Bir an önce tamamlayalım da dinlenelim artık.
Ve yemek yiyelim. <laughs> Benim işim bitti. Her şey harika oldu.
Çok çok güzel oldu evimiz.
Çok çok güzel oldu evimiz.
Yaşasın.
Yaşasın.
Sen tabanı kontrol ettin mi Mandalina?
Şey, sanırım ben onu... Unuttum. Oo, oh, yo. Benim canım güzel saçlarım. Ama ben böyle hayal etmemiştim. Yazık ama bana.